Muğla'daki tamir işlerimizi bitirdik. Bunlar değiştirdiğimiz parçalar. Aşağı yukarı otuza yakın transistör değiştirdik. Değiştirdiğimiz kartın üzerindeki transistörlerimiz orijinalleri bunlar. E, herhangi bir kısa devreye fazla bir akım çekme sonucu bozuluyor. Bu kartlarımızın üzerine de kimyasal bir madde döküldüğü için böyle bir sonuçla karşılaştık. Bazı kartlarda ise ehliyetsiz kişilerin, yetkisiz kişilerin e, yanlış uygulamaları sonucu, özellikle elektrikçi arkadaşların yan-, yanlış uygulamaları sonucu kartlar yanmış. Onların bakımlarını yaptık. Muğla'ya sadece iki günlüğüne gelmiştik ama aşağı yukarı on günü buldu. on gündür bunlarla uğraşıyoruz. Fabrikayı komple toparlamaya çalıştık. Yeni devralınmış bir fabrika ve toparlanması gerekiyor. Uzun süredir atıl durumda duruyor. Örneğin buradaki e, vibrasyonlu temizleme, e, ultrasonik temizleme, yıkama makinelerimiz var. Aynı zamanda kaplama içinde kullanılan böyle bir odamız var. Buradaki bütün makinelerin tamamını elden geçirerek, bakın şu anda yine bakım aşamasında olan toplayacağımız makinelerden bir tanesi. Bu da vibrasyonlu temizleme makinesi. Yine burada bir takım kimyasallarla kaplama yapılıyor. Şöyle gösterebiliriz. Altın zincir kuyumcuların yaptığı işlere benzer bir şey. Ee, gözlük çerçevelerinin kaplaması, e, üretimi, e, bükümü, kesimi vesaire falan tamamı yapılıyor. Burada e, bozuk cihazlarımız vardı. Bunların bakımlarını yaptık. Güzel bir şekilde çalışır hale getirdik. Örneğin burada tuş takımlarımız parçalanmış, çok kötü. Buna hemen özel etiketler yaptırdık bu şekilde. Üzerine bastığımızda örneğin bunu basa basa koparmışlar. Yine benzer malzemeden bu şekilde kendimiz baskı yaptırdık. Üzerine çıkartmayı yapıştırıp bu şekilde çalışır hale getireceğiz. Burada başka bir makinemiz. Bunlar e, kristal dediğimiz bizim normal elektronikte kullandığımız minik kristallerden esasen bir, bir farkı yok. E, piezo da diyebiliyoruz bunları. Bunların üzerine belli bir voltaj uyguladığımızda titreşime girer. E, insan kulağının duyabileceği sesten daha yüksek. Örneğin yirmi iki kilohertz'in üzerinde bir, yirmi iki bin hertz'in üzerinde bir e, frekansla titreşim yaparak suyun sürekli hareket etmesini ve minik e, darbelerle içerisindeki malzemeyi temizlemeye yarıyor. Pratik bir çözüm ama e, şey, elektrikçi arkadaşlar e, bayağı bir bunu kurcalamışlar ve bozmuşlar. Biz bunları toparlıyoruz. Burada bir C N C makinemiz var. C N C makinesinin de bakımlarını yaptık. Şuradaki e, enkoderlarımızda problem vardı. Enkoderların bakımlarını yaptık. Buradaki hareket mekanizmasında mekanik problemler vardı. Onları çözdük. Burada yine bir kaynak makinemiz var. Kaynak makinemiz sadece bir volt üreterek ama çok yüksek bir akımla. Örneğin benim ölçü aletim yirmi amper ölçerken ölçü aletimin üzerinde, yani yirmi amperden daha yüksek bir akım vererek bu şekilde gözlüklerin kaynatma işlemlerini yapıyoruz. Bunları da kabloların hemen bağlantı noktalarında oksitlenmeler çok olduğu için yeterli akım geçirmiyor ve ısıya dönüşüyordu. Bunu da papuç uçlarını güzel bir şekilde yenileyerek, kabloyu yenileyerek bunu da bu şekilde çözmüş olduk. Burada Komsan kompresörün eski kompresörlerinden bir tanesi var. E, fakat e, Faz koruma rölesi konulmamış. Biz buna ekstradan faz koruma rölesi koyduk ve bu şekilde herhangi bir faz kaybı olduğunda motorun yanmasını veya ters dönmesini e, düzeltmiş olduk. Aslında kendi ters dönmeyi engelleyen hava akışı üzerinden algılayan bir sistemi var ama e, faz sırasındaki değişiklik, değişiklik olduğunda bunu algılayacaktır. Fakat fazın biri gittiğinde algılamayacaktır. Doğal olarak fazın birinin gidip de motorun iki fazla çalışması sonucu yanmasını engellemek için öyle bir sistem eklemiş olduk. Yine burada biz çiller diye adlandırdığımız e, klima sistemine benzer bir soğutmayla su soğutuluyor. O su da içerideki cihazların soğutma sistemine e, merkezi sistem olarak gönderiliyor. Buradaki panoyu yine e, ehliyeti yetersiz olan, daha doğrusu bu işlerde çok da anlayıp anlamadığından emin olmadığım kişiler komple dağıtmışlar. E, birçok parçasını bozmuşlar burada. Direkt kısa devre yapmışlar. Yine makinede eksiklikler vardı. Onları da biz tamamladık. Örneğin makinenin burada e, bir tankı var. Bu tankın suyu eksildiğinde bunu elle kendileri hortum tutarak dolduruyorlar. Fakat o su eksilip de tamamen bittiğinde bundan haberleri olmuyor. Sistem yeterli soğutma yapmadığı için hem şuradaki pompamızı bozuyor hem de e, cihazların içerisinde bozulmasına sebep oluyor. Biz buna ne yaptık? E, standart basit bir sistemle, basit demeyelim aslında, yani ekonomik bir sistemle Arçelik klimalar, e, Arçelik çamaşır makinelerinde kullanılan, e, tüm makinelerde kullanılan valve sistemiyle şöyle bir e, su sayacı, su e, algılama e, sensörü, yani daha doğrusu su seviye e, rölesi aldık. Yine bu su seviye rölesinin su depomuzun içerisindeki suyu ölçmesi için gerekli parçalarını aldım. Ve şöyle gördüğünüz gibi buraya bir tane valve ekleyerek bu valve üzerinden de, tabi burada bu, bu, bu valve ile ilgili kısa bir şey söyleyeyim. Bu valve öyle doğrudan iki yüz yirmi ile çalışmaz. Anlık olarak iki yüz yirmi gelir. Sonrasında yüz on volt gibi bir e, voltaj gelir. Bunu da nasıl yaptık biz? Şuraya ekstra bir diyot koyarak e, bizim normal iki yüz yirmi voltumuzun yarım alternanslarını almak suretiyle bunu da çözmüş olduk. Aksi halde uzun süre e, su pompalamaya çalışırsa e, bu valfimiz yanacaktır. Bunlar çünkü çamaşır makineleri için kullanıldı. Ha, bunların sanayi tipi olanları var mı? Var. Evet, ama e, müşterimizin de ekonomik olmasını istediğini göz önünde bulundurursak tamamen kendi onayıyla böyle bir şey yapmış olduk. Burada e, kendi soğutma sistemini algılayan, çillerin kendi soğutma sistemini algılayan bir e, kendi e, cihazları var. Fakat bu cihazda hem arıza var hem de programı yanlıştı. E, aynı zamanda bunun alarm çıkışı olmadığı için biz normal standart Enda'nın cihazını kullandık. Alarm çıkışı ekledik. Böylece cihazların e, en yüksek, yani minimum seviye diyelim, yani maksimum seviye sıcaklık seviyesine yirmi beş dereceye ayarlayıp herhangi bir şekilde sistem ısıtmaz, su eksilir, benzer bir şey olur da yirmi beş derecenin üzerine çıkarsa cihazların yanmaması için, yeterli soğutma yapmadığı için alarm koyduk. İçeriye de bir siren koyduk. Böylece sistem bizi uyarmaktadır.
Burada bir kurutma cihazımız var. Kurutma cihazımızın da biz çalıştığını zannediyorduk ama aslında belli aralıklarla boşaltma, yani e, kuruttuğu sudan elde, kuruttuğu havadan elde ettiği suyu boşaltması için gerekli olan tertibatta bir arıza vardı. Rölesi bozuktu. Kartın rölesini de değiştirerek bunu yaptık. Böylece bu belli dakika aralıklarla e, basınç, e, yani rölemizi açarak e, suyu basınçlı bir şekilde dışarıya vermektedir. Burada indüksiyon eritme kaynak makinemiz var. Yani buradan geçen yüksek frekanslı bir e, voltaj üzerine gelen herhangi bir demir metali eriterek indüksiyon kaynak sistemi yapmaktadır. Fakat bu bakır bir borudur ve içerisinde aynı zamanda soğutma suyu geçmektedir. Bununla ilgili de e, cihazlarımızın tamirlerini, bakımlarını yaptık. MOSFET transistörlerini değiştirmek suretiyle bunları da çalışır hale getirdik. Burada e, basit makineler var. Yani standart bir motora bu şekilde üzerine e, zımparalama dediğimiz, törpüleme dediğimiz şöyle cihazlar var. Basit bir sistem. Bunlarda da yani hiç akla gelmeyecek sıradan arızalar vardı. Nedir? Kondansatör yeterince değer kaybetmiş ve aşırı ısınıyor. Doğal olarak bir süre sonra motorun yanmasına sebep oluyor. Bunlar da bakımsız kalmış tabii ki. Bunların bakımlarını da yaptık, hazır hale getirdik.